Sihirli kapı modu devam ediyor. Şimdi dışarıdan görünmesin diye ben bunu böyle yapmıştım. Lan. Ya şimdi bu niye olmuyor ya? Girmiş birisi benim dünyama. Evet. Kapat şimdi bunları. Buralar niye açık? Bunu da kapat. Bir şey olmuyor. Aynı duruyor ya. Hı. Burası hep gidiyor. Ya niye hep bu şey buradaki kumları alıyor ya? Bak bak. Bak. Şimdi yok olacak. Yine yok ya. İlk önce bunu kapat. Şimdi dene. Şimdi dene. Oluyor mu? Yine olmuyor. Hay ben böyle işin ya. Üf. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hmm. Allah, ben canlıyı açacaktım ya. Canlıyı açacaktım ben. Hmm. Arkadaşlar Steve geldi. Steve. İşte. Kapı yine böyle. Açılıyor mı açılıyor. Kapandı mı kapanıyor valla. Ana, Steve gelmiş ya lan. Steve. Ne yapıyorsun lan sen?
Efendim.
Hı? Bana bak bana bak.
Senin evinde yaşayak mı ya? Ben şimdiki ev yapay, yapmayla uğraşamam.
Bana bak lan, bana bak. Bana bak. Sen kendine ev yap. Ben sana yatak yapacağım. Vereceğim. Sen kendine ev yap, tamam mı lan?
Oo, ben senin evinde yaşayacağım.
Hayır. Tamam, benim evimde yaşa. Eşyalarını sandığımın içine koyma.
Koyayım dur.
Hiçbir yere koyma.
Durun şimdi burada sandık bulmam lazım benim. Ha, sandık buldum.
Aha zombi. Zombi Allah. Al. Ben oğlum avcıyım lan ben. Zombi ne haber lan? Mutant zombisi. Aha gel yanıyor. Bak ben hiç vurmayacağım. Kendisi ölecek. Akılsız zombi.
Orman ben de bunları denize atayım bari.
Tabi beni de yakacak.
Ben bunları denize atıyorum, hadi eyvallah.
Beni de yakacak. Iy, zehirli eti çıktı. Dur ben şu Steve'i kandırayım onunla.
Yeme onu ya. Hı.
Kandırayım dur.
O oturmuyor lan.
Steve bak sana et veriyorum.
Ay gel. Dur dur şurada var, denize düşmesin.
Al. Yerde yerde.
Ne?
Aha orada. Gitsene ye onu karnın acıktıysa. Lan burada burada. Bak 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 lan gelsene. Aha bak yerde şurada. Hı.
Yok, karnım acıkınca yerim.
Karnın acık Allah.
Hmm. Harika görünüyor burada.
Karnın acıkınca yersin tamam mı?
Tamam.
Gel. Evimin içine gir.
Zehirli mi?
Ya zehirli değil, kapıyı kapat hadi. Niye attın denize? Ya gelsene ya.
Geliyorum.
İki saat seni mi bekleyeceğim ya?
Geliyorum ya.
Gelsene ya.
Karnım acıkmaya başlıyor.
Ye o zaman onu.
Hmm, çok güzeldi. Hmm, çok güzel.
Güzeldir değil mi?
Ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı.
Allah. Ya ben şuraya kırmak istiyorum ya. Arkadaşlar şunu kırayım ya. O nereden geliyor lan?
Jasper.
Casper oğlum, Jasper değil. Evet arkadaşlar. Ben av yapacağım ya. Av, balık avı. Gireyim. Oltam neredeydi benim? Lan olta yok. Olta, heh, benim oltam burada. Arkadaşlar.
Benim oltam nerede?
Senin oltan yok. Sen başka bir modda aldın ya kendi oltanı.
Dur bekliyorum onları.
Kendi oltanı sen almıştın ya başka bir modda. Başka bir moda girmiştin.
Bekle. Geleyim şunları. Giydim.
Hmm, elmas setlerini benim de var.
Şimdi şuradan elmas varsa elmastan bir şeyler yapacağım.
Elmas yok.
Şeyden. Şu ateşten geri alayım.
Parasız oldu. Beş paramız yok lan bizim. Hiç paramız yok.
İki tane de kömür lazım ha.
İki kömürü bırak, odun var.
Oh.
Bak et buldum. Ciğer buldum ciğer.
Oo, o çok yarayışlı. Onu ye.
Niye?
O çok yarayışlı. Onu yiyen adam asla ölmüyor diyorlar.
Ne?
Ölümsüz oluyor diyorlar.
O orman yiyeyim ben hemen. Dur karnım acıksın. Yiyeyim ben.
Şimdi ben balık yiyeceğim ya. Bir tane balık alayım.
Önce ikisinden de alayım zaten bana. Ama bir tane bir tane al.
Lan bir tane ya oğlum.
Zaten iki tane. Birisi, ikisinden de bir tane aldım.
Pişiyor ya.
Aa, pişiyormuş tamam.
İki tane fırınımız var zaten. Tekini satsak. Ben de balık yiyeyim bari. Ona zihnim açıldı ha. Allah.
Balığı da ben aldım.
Nerede sen aldın lan? Bende var ya lan.
<laughs> Sen pişirmiştin ya aldım.
Bende var. Oğlum bende bir tane daha vardı. Sen mi tuttun lan balığı?
Yok.
Nerede buldun? Sandıkta mı buldun? Ana dört tane balık olması lazım.
Ben de domuz, ben de domuz eti pişirdim.
Domuz eti mi?
Ee, haramsa bana ne?
Bakayım.
Ne yapayım?
Domuz eti yok ki burada.
Al.
Ana domuz etini nereden buldun?
Ben de,
Ben koymadım domuz etini. Kim koymuş? Yeme onu, haram o.
ben de bak. Tamam hepsini aldım ben domuz etini.
At, ben hepsini aldım domuz etini. Bak başka bir atı et atarsın. Ben attım hepsini denize. Atma sen.
Ee, odun.
Ya odun var orada. otuz tane gel. Sen çalış bakayım, tamam mı lan?
Ya.
Eve para getir. Sen işçisin.
Nasıl sen sanki işçi, işçi değilsin.
Burası benim evim lan. Benim evimde kalmak istiyorsan bana para getireceksin. Gel.
Jasper'e bak sen şu Jasper'e.
Oh ben de burada uzanayım bari.
Jasper.
Piş. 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 Lan oğlum burada uyulmaz ya. Üf. Şöyle. Piş. Yom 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 yom.
Ne diyor arkadaşlar?
Yam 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 yam. Oh oh be lan ne kadar yorulmuşum lan.
Piş.
Bu da horlayıp duruyor be.
Piş. Oh. Oh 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 oh. Anam benim çok ağrımış ha.
Lan horlamasa.
Oh. Oh. Şimdi şuradan.
Ama kapıyı aç.
Şimdi lan dur lan, açacağım oğlum.
Oğlum.
Lan dur lan. Gel.
Akşam oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver lan o odunların hepsini bana.
Aa, pişiriyorum ya.
Atsa oğlum lan, pişirme. Ha cam yaparsın, pişir. Lan oğlum camı ne yapacaksın sen? Mal mısın?
Odun pişiyor.
Ne kömür pişiyor mal mı?
Ne kömür pişiyor?
Kömür pişiyor tabii.
Ha.
Alayım ben kömürü.
Bakın size para verdim işte. Hadi uyuyalım artık. Ne uyumuyor?
Lan oğlum bu kömür değil lan.
Lan oğlum. Ne?
Kömür değil bu, başka bir şey.
Domuz eti mi ya?
Lan bak bebek. Bas lan. Lan sandığıma ne bakıyorsun?
Bunu yapmak için bakıyorum.
Aa, aa.
Dur lan şunu bir koyayım.
Koy lan.
Koydum. Ben buna var başka ihtiyacım yok.
Al lan.
Uzanayım bari.
Güzel.
Bak bu da şarjım bitti.
Evet arkadaşlar. Böyle tipsiz bir şeyiz galiba biz.
Ne vuruyorum oğlum?
Aa, ne vuruyorsun lan sen ha?
Sen ne
Ne vuruyorsun lan sen? Hiçbir şey göremiyorum lan böyle. Şöyle yapayım ben. Kime vuruyorsun lan sen ha? Sen kime vuruyorsun lan?
Ne?
Evimden kovarım bak seni ha. Bas git lan.
Sana bir şey.
Lan bas git lan. Bas git bas git bas git.
Dur lan sana bir şey koyacağım oğlum.
Koyma oğlum, bas git.
Tamam tamam.
Öldürürüm bak seni ha. Kafanı gözünü kırarım ha.
Al sana kar topu.
Gel lan buraya, sağ kafa atacağım. Al. Ananı. Sen kimi dövüyorsun lan?
Kartopu.
Sen kimi dövüyorsun oğlum?
Tamam abi.
Karşında kim var lan senin? Evin sahibiyim lan ben.
Ya bunda lan oğlum ben.
Bana para vereceksin lan. Benim evimde sen kiradasın. Unuttun mu?
Al.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Vurma.
Gel lan kafa atayım. Ya. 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 Lan çiçeklerimi niye kırdın? Pislik herif.
Ben de kırdım.
Tabii sen kırdın lan. Gel lan buraya. Seni yumruk atacağım lan sana.
Canım
Nasıl gitmiyor lan? Setin kırılır oğlum. Bakma lan benim sandığıma. Öldüreceğim oğlum seni. Ne yapıyorsun lan sen? He? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Seni öldürmeden rahatlamayacağım lan. Seni öldürmeden rahatlamayacağım oğlum. Seni öldürmeden rahatlamayacağım lan. Taş da vuracağım lan sana. Taş taş. Ya.
Nasıl doğdum ben?
Böyle gidersin işte pislik.
Ver lan eşyalarımı.
Ne diyorsun lan sen?
Ver!
Bana lan deme lan.
Arkadaşlar benim abim ne oldu söyleyeyim mi size?
Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.